Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Arkadaşlar selamlar. Yıllardır sürekli yatırım yapan borsa şirketleri ile ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Yatırım yaparak üretim kapasitesini artırmaya çalışan bu şirketlerin gelecek çeyreklerde cirolarının artacağını, buna bağlı olarak hisse başı karlılığının da artacağını unutmayınız. Ayrıca hisse başı karlılık artınca FK düşer ve hisse fiyatı doğal olarak yukarı doğru gitmeye başlar. Uzun vadeli bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız yatırım yapan borsa şirketleri arasından halen iskontolu olduğunu düşündüğünüz şirketlere sermayenizi aktarmanız en sağlıklısı olacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey şirketin her çeyrekte satışlarını artırabilmesi ve finansman sıkıntısı yaşamamasıdır. Bu iki sıkıntının yaşanması hisse fiyatının uzun süre yukarı gitmesine engel olacaktır. Vakit kaybetmeden bu şirketlerle ilgili detaylara geçmek istiyorum. Yatırım yapan borsa şirketleri listesinin başına herkesin bildiği Sasa'yı yerleştiriyoruz. Sürekli üretim kapasitesini artırmaya yönelik yatırımlar gerçekleştiren şirket son çeyrekte 765 milyon TL net kar ve %98 büyüme ile 3.65 milyar TL net satış geliri elde etti. 7.54 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu ise 7.8 milyar TL oldu. Sasa %54 öz sermaye karlılığına %16 yıllık net kar marjına sahip. Yıllardır ara vermeden yatırım gerçekleştiren Hektaş son çeyrekte %89 artışla 84 milyon TL net kar ve %123 büyüme ile 526 milyon TL net satış geliri elde etti. 6.54 milyon TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirket borcunu %78 artırarak 1.6 milyar TL seviyesine yükseltti. Şirketin %26 öz sermaye karlılığı ve %14 yıllık net kar marjı bulunmakta. Yatırım yapan borsa şirketleri arasında 3. sırada yer alan Ford son çeyrekte %39 artışla 1.89 milyar TL net kar ve %41 büyüme ile 19 milyar TL satış geliri elde etti. 5.39 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu yok ve kasasında 375 milyon TL nakdi bulunmakta. Ford %96 gibi müthiş bir öz sermaye karlılığına ve %10 yıllık net kar marjına sahip. Temettü emekliliği amacı ile borsaya yatırım yapmayı düşünenler için mantıklı tercihlerden bir tanesi olan Vestel Beyaz Eşya son çeyrekte %23 azalışla 278 milyon TL net kar ve %55 büyüme ile 3.92 milyar TL net satış geliri elde etti. 1.70 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu %4 artarak 1.2 milyar TL seviyesine yükseldi. Şirket %56 öz sermaye karlılığına ve %11 yıllık net kar marjına sahip. Yatırım yapan borsa şirketler arasında yer alan Alkim Kimya son çeyrekte %54 azalışla 27 milyon TL net kar ve %48 büyüme ile 275 milyon TL net satış geliri açıkladı. 77 milyon TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin kasasında 23 milyon TL nakdi bulunmakta. Şirketin %35 öz sermaye karlılığı ve %18 yıllık net kar marjı bulunmakta.
Listenin 6. sırasında yer alan Jantsa %22 artışla 63 milyon TL net kar ve %100 büyüme ile 340 milyon TL net satış geliri elde etti. 156 milyon TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin kasasında 17 milyon TL nakdi bulunmakta. Şirketin %56 öz sermaye karlılığı ve %21 yıllık net kar marjı bulunmakta. Yurt dışında üretimini artırmaya yönelik yatırımlar gerçekleştiren Şişecam %56 artışla 1.35 milyar TL net kar ve %42 büyüme ile 8.24 milyar TL net satış geliri elde etti. 9 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirket borcunu geçen seneye göre %47 azaltarak 3.8 milyar TL seviyesine düşürdü. Şişecam %19 öz sermaye karlılığına ve %17 yıllık net kar marjına sahip. Yatırım yapan borsa şirketleri listesinin 8. sırasında yer alan Aksa Akrilik %155 artışla 343 milyon TL net kar ve %102 büyüme ile 2.23 milyar TL net satış geliri elde etti. 89 milyon TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu %14 azalarak 1.2 milyar TL seviyesine geriledi. Aksa Akrilik %51 öz sermaye karlılığına ve %15 yıllık net kar marjına sahip. Son zamanların en fazla beğenilen şirketlerinden bir tanesi olan Aksa Enerji son çeyrekte %144 artışla 325 milyon TL net kar ve %98 büyüme ile 3.56 milyar TL net satış geliri elde etti. 304 milyon TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu %16 artarak 3.3 milyar TL seviyesine yükseldi. Aksa Enerji %19 öz sermaye karlılığına ve %9 yıllık net kar marjına sahip. Yatırım yapan borsa şirketler arasından doğru seçimler yaparak uzun vadede altının, dövizin ve mevduatın getirisinden daha fazlasını kazanabilirsiniz. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.